Ulan oli babu.
Kankam emekler için bir tane like atarsan beni çok mutlu edersin. Çok teşekkür ederim hepinize.
Lan ne bu lan? Çık lan dışarı!
Bana yapılır mı?
Yuhum gelir.
Lan! Gel buraya!
Şunun tipine bir bak.
Başaramadık abi.
Sen kimsin lan?
Binbaşı senin.
Beni görmeyin, beni görmeyin. Beni görmeyin.
La kedi! La kedi!
Kara köpek seni.
Bakın.
Yuhum gelir.
Geliyor.
Lan milletin içinde!
Mercimek. Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.
Çık dışarı çık.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Ağırlı olun oğlum. Ağırlı olun.
Bir tane Kürtçe şarkı vardı ya. Neydi ismi? Ahola şer gurme gurme de bilavetin ve meydane.
Aa, sesler duydum, seni gördüm. Seni gördüm.
Ne yapıyorsunuz burada?
Yılan! Korktun mu?
Çok korktum ya. Acayip.
Oğlum çok ses geliyor. Çok ses geliyor.
Adamı çiğ çiğ yerim lan ben.
Hayırdır lan? Çiğ köfte mi yiyorsunuz?
Ben burada bu adamları puşlamak zorunda kalayım. En sonundan kaçmak zorunda kalayım. Siz beni aşağıdaki adamı düşürdüğüm adamı öldürün. Yazıklar.
Kör oldum. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Sen kime vuruyorsun lan? Emrah koçum sarısı.
Şöyle şeye bak ha.
Adam nerede?
La oğlum. Evlat orta sevmezsin lan gevşek.
Hadi. Siz hepiniz benden yiyeceksiniz.
Baba.
Abi iyi misin?
Abi ne sokayım? Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Abi ben nereden bileyim heriflerin birbirini vuracağını?
Ulan senin kadar insanı yoran adam görmedim.
Şuna bak şuna şuna.
Neredesiniz lan?
Kötü bir insan da değilim fakat olmadı.
Ananı avradım oyun gaz. Ne yapıyorsun lan?
Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Ulan bir koyacağım var ya.
Kaçma, korkma, açıkla.
Boşlukta.
Bizi dövdüler.
Geldi geldi geldi.
Buradayım.
Victor pusuna düştü.
Takip ediyorum abi, vurma abi. Abi ne olur vurma abi, seni takip ediyorum. Abi seni takip ediyorum.
Allah Allah, nerede bu ya?
Adam ayağa kalkmaya aciz.
Biz buradayız.
Vay canına.
O zaman benden günah gitti güzel kardeşim benim.
Anan nasıl moruk?
Ne bağırıyorsun kardeş?
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
İşte şimdi şapa oturduk.
Bismillah, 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 bismillah.
Koşuyoruz! Koşuyoruz! Hep birlikte kaçıyoruz!
Mermim bitti.
Al bismillah.
Söndürün! Allah'ını seven söndürsün! Herif benimle uğraştı, sonunda yandı bitti kül oldu it oğlu it.
Lan gelir misin lütfen?
No, no.